Kızların mı erkeklerin mi iman etmesi daha kolay?
Ee, yakışıklım, e, benim samimi kanaatim kızlar. Yani gerçekten çok üstün varlık kadınlar. Yani dünyanın her yerinde böyle. Bak sabırları çok yüksek. Şefkatleri, merhametleri, temizlik anlayışları, sanat anlayışları, vefaları. Yani muazzam varlıklar. Şeytanın onları hedeflemesinin nedeni bu. Yani ahlak olarak mükemmeldir kadınlar. Ve müthiş bir süstür. Çok güzeldir kadınlar. Çok büyük bir güzelliktir, nimettir. Onları çökertince tabii dünya simsiyah oluyor. Yani şeytan açısından bu çok önemli. Bütün gücüne kadınlara saldırıyor. Biz de bütün gücümüzle şeytanın kafasını eziyoruz. Ama benim gördüğüm kafasının ezilmesine pek tahammül edemedi herhalde ki bayağı bir kaçıyor. Şu an şiddetli ricat halinde şeytan. Ve kadınların huzuru ve rahatlığından görüyorum bunu. Daha da kaçıracağız. Gelenekçi sistemle, Darwinizmle makas arasında kadınları doğramalarına müsaade etmeyeceğiz. Etmiyoruz ve hiç kimsenin de böyle bir şeye tevessül etmesine müsaade etmeyeceğiz. Zaten neticeyi de görüyorsunuz. Sarman içeri giremediği için benim arabanın üstünde yatıyormuş şu an. O motorun sıcaklığı var ya şey. Ama beni bayağı kızdırdı yani. Geliyor tak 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 kulak temizliyor. Esniyor, geriniyor. Ya kardeşim git sokakta yap burada terbiyeli ol. Allah Allah. Hayır anladım, dinlemiyor da yani. Geçen gün yalnız çok büyük bir dikkatle beni izliyordu böyle. <laughs> Neye göre bu karar arıyor bunu anlayamıyorum ya. <laughs>
Biz çıkarken sırt üstü yatmıştı. Tam yolun ortasına.
Dışarıya.
Burada.
Ha burada, e burada evet bayağı keyfi yerinde.